Merhaba sevgili yay ve yükselen burcu yay olanlar. Eylül ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş yirmi iki Eylül'e kadar Başak Burcu'nda ve haritanızın onuncu ev alanında transitini sürdürüyor olacak. Mars da on beş Eylül'e kadar Başak Burcu'nda ve burada olacak. Dolayısıyla hem Güneş'in hem Mars'ın onuncu ev transitiyle birlikte odak noktanız arkadaşlar yirmi iki Eylül'e kadar olan süreçte iş ve kariyerle ilgili konular olacak. Venüs'e baktığımızda Venüs on Eylül'e kadar Terazi Burcu'nda ve haritanızın on birinci evinde. Dolayısıyla on Eylül'e kadar olan dönemde oldukça sosyal olacağınız, arkadaşlarınızla bir takım organizasyonlara katılacağınız keyifli bir dönem aslında. Yalnız altı Eylül'e dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. altı Eylül'de özellikle parasal konularda olabilir ya da arkadaşlarınızla ya da iş arkadaşlarınızla parasal konularda bir takım anlaşmazlıklar yüzünden bir kriz söz konusu olabilir ya da ilişkilerle ilgili bir kopuş söz konusu olabilir. altı Eylül haftasına lütfen dikkat edelim. Merkür'e baktığımızda Merkür de Terazi burcunda, Merkür de haritanızın on birinci ev alanında. Dolayısıyla hayattan beklentilerinizin arttığı, belki bir takım dernek ya da vakıflara üye olduğunuz, daha sosyal olduğunuz, daha keyifli olduğunuz da bir süreci işaret ediyor Merkür'ün buradaki transiti. yedi Eylül'e geldiğimiz zaman ise on dört derece Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor haritanızın onuncu ev alanında. Bu yedi Eylül haftası arkadaşlar işle ilgili yeni bir adım atıyorsunuz. Yeni bir başlangıcınız var. Bazıları yeni bir işe başlayabilir. Bazıları kendi işini kurabilir. İşle ilgili bir e, yeni adım, yeni bir başlangıç, oldukça cesur hareket edeceğiniz de bir başlangıç olacak. Yalnız bu yeni aya Neptün karşıt açı yapıyor arkadaşlar. Her ne kadar Uranüs'ten evet destek alsa da şimdi Neptün'ün karşıt açı yapması önümüzdeki on beş gün içerisinde, yani yedi Eylül'den sonraki on beş günlük e, sürecin sonunda bu attığınız adım, bu başlangıçla ilgili bir hayal kırıklığı söz konusu olabilir. Yani bu yeni başlayacağınız iş sizde hayal kırıklığı yaratabilir ya da işe başladığınız bir süre sonra şartlar değişebilir. Önce size şartlarımız bu denebilir ve bunu kabul edebilirsiniz ama ilerleyen dönemde şartların değiştiğini görebilirsiniz ve bu sizi şaşırtabilir, hayal kırıklığına uğratabilir. Ee, bunlarla ilgili bu konularda lütfen adım atarken, yeni başlangıç yaparken lütfen her şeyi detaylı konuşun. Yani evet, yeni bir iş bulmak ilk önce güzel olabilir. Ama şartları lütfen detaylı bir şekilde konuşun, hayal kurmayın. Oldukça mantıklı düşünün, mantıklı kararlar verin, mantıklı sorular sorun arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi ilerleyen dönemde şartlar değişebilir.
Bir takım hayal kırıklıkları söz konusu olabilir. Bunları yaşamamak adına e, önceden başlangıç aşamasındayken her türlü şartı detaylı bir şekilde lütfen konuşmaya özen gösterin. on Eylül'e geldiğimizde ise Venüs Akrep Burcu'na haritanızın on ikinci ev alanına geçiş yapıyor ve burada yaklaşık olarak yedi Ekim'e kadar kalacak. Dolayısıyla ilişkilerden yana biraz e, arka planda kalacağınız, biraz gizli kalacağınız bir dönem. Belki yalnız olanlar gizli ilişkilere çekilebilir ya da bir takım platonik aşklara çekilebilirsiniz. Veya sizden yaşça büyük ya da yaşça küçük insanlara ilgi duyabilirsiniz. Belki bu süreçte bazıları için diyorum. Ee, özellikle on yedi Eylül yirmi üç Eylül haftası. Ee, ilişkiniz varsa eğer, ilişkisi olanlar kendini o dönemde biraz sevilmiyor gibi hissedebilir. Sevilmediğinizi hissedebilirsiniz. Ama bu, bunun bir illüzyon olduğunu lütfen e, farkında olun arkadaşlar. Bu gerçek değil. E, biraz daha fazla ilgi belki bekleyebilirsiniz bu dönem karşı taraftan. E, yirmi dokuz Eylül haftası ilişkiler adına oldukça güzel etkiler söz konusu. Ee, özellikle on yedi Eylül yirmi üç Eylül haftası ilişkilerde ani beklenmedik ayrılıklar, kopuşlar söz konusu olabilir. Lütfen bu dönemde biraz e, geri planda durmaya özen gösterin. Eğer ilişkiniz varsa biraz sakin kalın. E, bu dönemin geçici olduğunu lütfen farkında olun. Çünkü yirmi dokuz Eylül haftası güzel bir hafta olacak arkadaşlar. Yani on yedi Eylül yirmi üç Eylül haftası ilişkiniz varsa lütfen ilişkide kriz çıkarmayın arkadaşlar. Kıskançlık yapmayın lütfen. Bunu özellikle söylüyorum. on beş Eylül'e geldiğimiz zaman ise Mars Terazi burcuna geçiş yapıyor. Haritanızın on birinci ev alanına otuz Ekim'e kadar burada kalacak. Dolayısıyla on beş Eylül'den sonraki bir buçuk aylık süreçte bütün enerji ve eforunuzu sarf edeceğiniz alan, sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, gelecekle ilgili hayalleriniz, belki yeni bir iş kurmayı düşünüyorsanız yeni bir iş kuracaksınız. Belki bazıları bir derneğe, vakfa üye olacak ya da bir arkadaşınızın belki bir e, sağlık sorunu olacak. Belki ona yardım etmeniz e, gerekecek arkadaşlar. Bu gibi konular ön planda olacak hayatınızda. Bunlar için çok fazla enerji ve efor sarf edeceksiniz. E, on beş Eylül otuz Ekim tarihleri arasında. Yine kariyer gelirlerinizi artırmakla ilgili mücadele de edeceksiniz bu arada. Bununla ilgili yirmi iki Eylül yirmi beş Eylül haftası olumlu güzel etkiler söz konusu arkadaşlar. yirmi bir Eylül'e geldiğimiz zaman ise yirmi sekiz derece Balık burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Dolunay haritanızın dördüncü ev alanında. Dolayısıyla yirmi bir Eylül haftası E, evinizle, ailenizle ilgili konularda e, varsa bir takım belirsiz olan e, konular, sorunlar ya da ailevi sorunlar, bunlar artık sonu, sonuçlanıyor arkadaşlar. Bitiyor, tamamen netleşiyor. E, gizli kalan konular varsa bunlar aydınlığa çıkıyor. Dolayısıyla ailenizle ilgili belki bir ailevi bir karar vereceksiniz ya da evinizle ilgili bir karar vereceksiniz bu dönemde. Bu ev almak olabilir, işte bazıları için ev satmak olabilir, bazıları taşınmak olabilir, bazıları işte kiralamak, bazıları eve yeni eşya almak olabilir. Ya da işinizle ilgili bir takım belirsizlikler varsa bunlar da sonuçlanabilir. İşinizle ilgili de bir takım kararlar verebilirsiniz arkadaşlar. E, bu işte işten ayrılmak olabilir bazıları için. Bazıları için ise e, yeni bir işe başlamak şeklinde de olabilir. Çünkü herkesin haritası farklı olduğu için arkadaşlar, eğer önceden bir iş başvurunuz varsa Dolunay'la birlikte bu sonuçlanabilir. yirmi bir Eylül haftası bu şekilde de gerçekleşebilir ama süre gelen bir işiniz varsa belki oradan ayrılmayı da düşünebilirsiniz yirmi bir Eylül civarında. Şimdi devam ediyorum yirmi iki Eylül'de, yani hemen Dolunay'ın akabinde Güneş Terazi burcuna geçiş yapıyor. Şimdi e, Mars Terazi burcundaydı. Merkür de oradaydı. Güneş de on birinci evinizde. Dolayısıyla artık odak noktanız tamamen sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, varsa derne- üye olduğunuz bir takım sosyal gruplar, dernekler, vakıflar ya da işte kariyer gelirlerinizi artırmaya yönelik bir takım adımlar ya da bir takım e, işle ilgili yatırımlar belki yapmayı düşüneceksiniz yirmi iki Eylül'den sonra. Bunlara odaklanacaksınız arkadaşlar. Daha çok sosyal olacağınız bir dönem başlıyor aslında. Hayattan daha çok keyif alacaksınız. Ee, özellikle yirmi yedi Eylül, otuz Eylül haftaları e, oldukça güzel etkiler var. Ee, belki bazıları için bu dönemde yeni bir sosyal çevreden yeni bir ilişki de söz konusu olabilir. Ya da belki bir hayaliniz gerçek olabilir arkadaşlar. Gelecekten beklentileriniz belki e, bu yirmi iki Eylül'den sonraki bir aylık dönemde gerçekleşebilir. Güzel, keyifli bir dönem. E, yalnız e, arkadaşlar yirmi altı Eylül'de Merkür Terazi burcunda durağan konuma geçiyor, gerilemek üzere. E, şimdi yirmi altı Eylül on dokuz Ekim tarihlerinde Merkür Retrosu olacak arkadaşlar. Bu Merkür Retrosu haritanızın on birinci ev alanında olduğu için şimdi eğer doğum haritanızda Merkür'ünüz retro değilse eski aşklarınız, eski partnerleriniz, eski sevgilileriniz tekrar kapınızı çalabilir, tekrar sizi bir yoklayabilir arkadaşlar. E, lütfen eskilerle yeni bir ilişkiye başlamayın. Hatta yeni, yeni birisi gelirse hayatınızda bu dönemde yeni biriyle tanışıyorsanız yeni birisiyle de yeni bir ilişkiye lütfen başlamayın. on dokuz Ekim'den sonra başlayın.
E, çünkü Merkür retroları karmik hesaplaşma dönemleridir arkadaşlar. Retro bitince bu kişi hayatınızdan çıkacaktır. Yani arasanız da bulamayacaksınızdır. O yüzden e, yani ne eskilerle ne de bu dönem yenilerle yeni bir ilişkiye başlamayın. Ama diyorsanız ki doğum haritamda Merkür'üm retro benim. Terazi burcunda retroysa, örneğin işte İkizler burcunda Merkür'ünüz retro ya da Kova burcunda Merkür'ünüz retro. Bu dönem e, özellikle Merkür retrosu size iyi gelebilir arkadaşlar. Doğum haritanızın durumuna göre e, size yarayabilir. Kendinizi rahat ifade ettiğiniz bir dönem olabilir. Özellikle e, yükselen yay burçlarının Merkür'ü Terazi burcunda retro ise e, bu dönemde yeni bir ilişkiye de başlayabilirsiniz. Sosyal çevrenizden yeni birisiyle. Yani bu şekilde de olabilir. Size iyi gelebilir arkadaşlar. Merkür'ünüz Terazi burcunda geriliyorsa eğer. Ama e, çoğunluğun Merkür'ü retro olmadığı için ben bu uyarıyı yapmak durumundayım. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.